Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle yine Türkiye'nin en büyük telekomünikasyon şirketlerinden bir tanesi olan Türk Telekom AŞ'yi inceleyeceğiz. Biliyorsunuz borsada telekomünikasyon şirketi olarak iki tane büyük şirketimiz var. Bir tanesi Turkcell, diğeri de Türk Telekom. Bu ikisi rekabet halinde olan iki tane şirket. Aslında ben belli sebeplerden dolayı Türk Telekom'u daha çok beğeniyorum. Daha karlı ve daha rekabet avantajının yüksek olduğunu düşünüyorum ve fiyat olarak da şu anda biraz daha iskontolu. Türk Telekom biliyorsunuz ortaklık yapısı biraz farklı. %55'i Levent Yapılandırma Yönetimi diye bir şirketin %15'i borsada halka açık, %25'i Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, %5'i de Türkiye Varlık Fonu'na ait. Şimdi bu şirketin yöneticisi olan %55'lik pay kime ait? Arkadaşlar bu %55'lik pay bankalara ait diyebiliriz. Yani 5 tane ya da 6 tane banka, şu an tam sayısını hatırlamıyorum. Bu şirketi yönetiyorlar. Bunun hikayesi aslında şöyle. Türk Telekom'un çok yüklü bu bankalara borçları vardı ve ödeyemedi. Dolayısıyla bu şirket devredildi. Yani bu 5-6 bankanın kurmuş olduğu Levent Yapılandırma Yönetimi anonim şirketine devredildi ve borçları ödenmek suretiyle ticaretine devam ediyor. Dolayısıyla şu anda bu şirketin yöneticisi bu bankalar. Bu bankalardan bazıları Akbank en büyük ortağı, diğeri Garanti Bankası diyebiliyorum yanlış bilmiyorsam. Birkaç tane daha banka var. Bunu faaliyet raporunda daha detaylı görebilirsiniz. Türk Telekom büyük bir şirket ve dolayısıyla Türkiye'de rekabet avantajı gerçekten güçlü bir şirket. Zaten birazdan da finansallarında bunu daha detaylı göreceğiz. Bu anlamda bu şirketin gelecekte değer yaratacağını düşünüyorum. Yani şu anda finansal problemleri olduğundan dolayı karlılığı biraz zarar görebiliyor. Ancak onun dışında şirketin satışları ve FAVÖK gelişimi oldukça güçlü. Çok güçlü bir faaliyet karı üretiyor. Buna daha detaylı bakmak için isterseniz 2020 son bilançosu olan ikinci çeyrek bilançosundan başlayalım. Satışlarının şu anda çeyreksel olarak 6.9 yani 7 milyar TL gelmiş olduğunu görüyoruz. Geçen sene 5.7'ymiş ve geçen çeyrekte 6.3 yani hem geçen çeyreğe göre hem de geçen seneye göre daha yüksek gelmiş olduğunu görüyoruz. FAVÖK açısından bakarsak şu anda 3.1 milyar TL'lik bir FAVÖK üretilmiş. Geçen sene bu 2.6'ymış. Oldukça olumlu. Geçen çeyrekte de 2.9 olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 200 milyonluk bir artış var. Net kar gerçekten kuvvetli gelmiş. 980 milyonluk bir net kar üretilmiş. Geçen çeyrek 660 milyon ve geçen sene de 434 milyon gelmiş olduğunu gördük. Çarpanlar bölümüne videonun sonunda değineceğim. Kaynak dağılımına bakalım. Şirketin uzun vadeli yükümlülükleri toplam varlıklarının %43'ünü oluşturuyor. Öz kaynağı %25 ve kısa vadeli yükümlülüğü de %31'ini oluşturuyor. Bu anlamda şirketin kaldıraç oranı yani borçlarının toplam varlıklarına olan oranı %74 olduğunu görüyoruz. Bu yüksek bir oran ancak son 10 çeyreğe baktığımız zaman şirketin kaldıraç oranının düştüğünü görüyoruz. Yani şirket borçlarını Ödemeyi biliyor ve şirket borçlarını ödeyerek daha iyi günlere gelmeyi planlıyor diyebiliriz. Şirketin bir detaylarına bakalım. Fiili dolaşım şu anda %15 seviyesinde, yani %15'i şu anda borsada ticarete konu oluyor. 0.94 hisse başına karı var ve zaten bunu fiyatla karşılaştırdığımız zaman FK oranı 7.63 oluşturuluyor. Bunu tekrar değineceğim. Ödenmiş sermayesi 3.5 milyar ve piyasa değeri de 25 milyar 200 milyon civarında bulunuyor. Şimdi kar marjına baktığımız zaman ufak bir düşüş olmuş gibi gözükse de aslında çok önemli bir düşüş değil. 47'den 46'ya gelmiş, yani 45'in üzerinde gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Hatta 46'nın üzerinde. FAVÖK marjına bakarsak yine bir dalgalı gibi gözükse de aslında o kadar dalgalı değil. 45 ile 48 arasında gidip geliyor. Yine net kar marjı da şu an için biraz dalgalı bir seyir izlediğini söyleyebiliriz. Çünkü dediğim gibi finansal giderler net kar marjının çok değişken olmasına sebep oluyor. Ancak FAVÖK bu kadar değişken değil. Yani şirketin sağlıklı bir yapıda olduğunu söyleyebiliyoruz. Cari oran açısından bakarsak şu anda 1'in üzerinde, gayet iyi. Geçen çeyreklerde 1'in altındaymış. Kaldıraç oranı zaten düştüğünü söyledik. Öz sermaye karlılığı da şu anda %35 seviyelerinde ve son iki çeyrektir de yükselmiş olduğunu görüyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman özet raporu gayet olumlu. Şimdi biraz çeyreklik gelir tablosuna bakalım. Bakın 7 milyar TL'lik bir satış yaptığını biliyoruz. 6.9 milyar. 3.7 milyarı bunun maliyet olarak gösterilmiş. Brüt karı 3.2 milyar bulunmuş. Yani güçlü bir brüt karı var. Neredeyse demin de baktığımız gibi %45'lik bir brüt kar marjı var. Yani satışlarını %45 oranında brüt kara çevirebiliyor. Şirketin 535 milyonluk bir genel yönetim gideri oluşmuş ikinci çeyrekte. 719 milyonluk pazarlama satış dağıtım giderleri, yüksek bir pazarlama gideri. 68 milyon da Ar-Ge harcanmış ve faaliyet açısından da diğer faaliyetlerden 59 milyon, diğer faaliyet giderlerinden de 104 milyonluk bir çıkış olmuş. Totalde baktığımız zaman, yani brüt kardan şu kalemleri eklediğimiz zaman faaliyet karı 1.8 milyar olarak bulunmuş. Bu gayet olumlu. Faaliyet kar marjı açısından da oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Yatırım faaliyetlerinden 74 milyonluk bir giriş olmuş. Bunun detayına KAP üzerinden bakabilirsiniz finansal raporuna. Dipnotlarda mutlaka yazar. 2.2 milyonluk bir yatırım faaliyet gideri çok önemli bir değişim değil. Finansman gelir ve gideri öncesi faaliyet karı 1.8 milyar. Bakın problem yine burada başladığını söyleyebiliriz. 1.8 milyarlık bir gelir elde ediyorsunuz ve bunun 900 milyonu faiz olarak gidiyor. Yani dolayısıyla karınız büyük oranda törpülüyor. Bu geçen çeyrekte daha şiddetli olduğunu görüyoruz. 1.5 milyarlık gelir elde ediyorsunuz, 1.2 faiz ödüyorsunuz. 1.5 gelir elde ediyorsunuz, 1.1 faiz ödüyorsunuz. Bakın burada hep bir törpülenme söz konusu. Yani 1.5 milyon gelir 661 milyona geliyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bakın burada mesela göstereceğim daha detaylı bir şey var. Finansal giderlere baktığınız zaman bakın burada 5 milyarlık bir finansal gider yazılmış. Sonrasında 1.5 artı finansal gelir olmuş. Şimdi bu neden olmuş? Bakın burası 2018'in 9. ayı. Yani burada kur patlaması olduğunu biliyoruz. Dövizler nasıl artmıştı değil mi 2018'in 3. çeyreğinde? İşte burada bir sıkıntı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dövizi bu şirket olumsuz etkiliyor. Yani borcu büyük oranda döviz pozisyonda olduğu için dövizin yükselmesi bu şirket için çok olumlu değil. Bu anlamda baktığımız zaman burada bir katalizör olduğunu söyleyebiliriz. Yani döviz arttığı zaman bu şirket çok fazla finansal gider yazıyor.
Dolayısıyla bu olumlu bir durum değil. Finansal giderlerin yine bir noktada dengelendiğini görüyoruz. Yani başlarda bakın 1.6'lardan bugün 890'lara kadar gerilemiş. Zaten borçlar ödenmeye de devam ettikçe, yani şirket net borcunu, finansal borcunu azaltmaya devam ettikçe bu giderin de azaldığını göreceğiz ve gelirlerin de artmaya devam ettiğini göreceğiz. Zaten vergiler de çıktıktan sonra dönem karı 980 milyon olarak belirlenmiş. Nakit akımına bakınca bakın 4.9 milyarlık çok güçlü bir işletme faaliyetlerinden nakit akışı oluşmuş. Ancak bunun sebebi biraz da amortismanlardan kaynaklanıyor. Buradaki kâra amortisman da eklendiği için bu çok yüksek gözüküyor. Dolayısıyla FD FAVÖK oranı da çok düşük oluşuyor. Yani FAVÖK de çok yüksek geliyor. Bu şirketin çok fazla amortisman yazmasından kaynaklanıyor. Çünkü FAVÖK'e amortisman eklenince FAVÖK çok yüksek çıkıyor. Buradaki sıkıntı birazdan buradan. Ama yine bu düşüldüğü zaman da yine güçlü bir işletme faaliyetlerinden nakit akışı görebiliyoruz. Yatırım faaliyetlerine bakınca 2.2 milyarlık bir yatırım yapılmış. Gayet iyi bir durum. Şirketin zaten yatırım yaptığını biliyoruz. Finansman faaliyetlerinden nakit akışları 2.4 milyarlık bir finansman gideri olmuş. Yani şirket borç ödemiş. 4.6 milyar borç ödemiş, 3.2 milyar borç almış ve 360 milyon da türev araçlardan nakit girişi olmuş. Herhalde burada hedge yapmış olabilirler, bilmiyorum. Detaylı biçimde bakmak gerekiyor. Totalde bir çıkış olmuş. En nette nakit ve nakit benzerlerindeki değişimde 391 milyon olmuş. Sene başına göre bir yükseliş var. Ancak çeyreksel olarak bir düşüş olduğunu görüyoruz. Zaten bilançoda da bakın nakit ve nakit benzerleri 6.4'ten 5.1'e düşmüş. Ancak sene başına göre baktığımız zaman oldukça büyük bir yükseliş görüyoruz. Likidite oranlarına baktığımız zaman cari oranın 1'in üzerine çıkmış olduğunu gördük. Bu gayet olumlu bir durum. Yine likidite oranında da 1'in üzerinde, nakit oran 0,40. Bu da güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yani şirketin kısa vadeli bir temerrüt riski olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü zaten çok güçlü bir nakit pozisyonu var. Kaldıraç oranına baktığımız zaman kaldıracının yine günden güne düşmüş olduğunu görüyoruz. Yani bir dönem 86'lardan bugün 74'lere kadar gelmiş. Ancak hala yeterli değil. Bunun 60'ın 50'nin altına gelene kadar güvenli seviyede olduğunu söyleyemeyiz. Finansal borç oranı %53. Yani borçlarının %53'ü finansal borç. Bu olumlu bir durum değil. Yani finansal borçların oldukça minimum olması gerekiyor. Çünkü finansal borçlara faiz gideri yazılıyor. Dolayısıyla sizin ödemediğiniz her geçen gün faiz gideri yazıyorsunuz ve bu şirketin FAVÖK'ünü, faaliyet karını oldukça törpülüyor ve net karın düşük oluşmasına sebep oluyor. Bunu Migros'ta da görüyoruz. Migros'u araştırırsanız zarar yazmasının sebebi finansman giderinden ötürüdür. Şimdi karlılık oranlarına biraz bakarsak aktif karlılığı şu anda %8 civarında, oldukça iyi. Yani %5'in üzeri genellikle iyi olduğu söylenir. Öz sermaye karlılığı çok dalgalı bir seyir izlese de son 3 çeyrekte istikrarlı bir yapıya oturduğunu söyleyebiliriz. %28'lerden 30'a, bugün de %35'te oldukça güçlü. Satışların çeyreksel olarak çok istikrarlı arttığını görüyoruz. Yıllıklandırılmış bakmak daha faydalı olacaktır. Bugün bakın ip gibi yukarı doğru bir trend halinde. Yine FAVÖK'ünü de arttırıyor. Net faaliyet karını arttırıyor. Ancak net kar biraz dalgalı. İşte burada finansman faaliyetlerindeki problemler söz konusu. Faaliyet karını ve satışlarını arttırmasına rağmen net kar bundan dolayı biraz problemli olabiliyor. Bu anlamda baktığımız zaman şirketin çok iyi bir operasyonel faaliyeti var. Yani satışlarını istikrarlı bir biçimde arttırabiliyor. FAVÖK'ünü de arttırabiliyor.
Ancak net karını daha istikrarlı bir yapıya oturtması gerekiyor. Net borç oranı biraz artmış. Bu nakit düşüşünden dolayı kaynaklanıyor. Biliyorsunuz net borç finansal borçlardan nakitlerin çıkarılmasıyla oluşuyor. Dolayısıyla böyle bir sorun oluşmuş olabilir burada. Ama demin de söylediğim gibi finansal borçların biraz azaldığını görüyoruz. 22.9'dan 22.2'ye düşmüş. Net borcun artmasının sebebi nakitlerden dolayı. Yani şirketin faaliyetleri bence olumlu. Borçlarını ödemeye devam ediyor. Yani uzun vadede değer üretmeye devam edecek. Biraz çarpanlara bakacak olursak fiyat kazanç oranı 7.6 oluşmuş. Arkadaşlar bu iskontolu bir oran. Yani gerek Turkcell'e baktığımız zaman gerek diğer Borsa İstanbul ortalamalarına baktığımız zaman FK oranı 7.63 oldukça iskontolu. FD FAVÖK'e bakarsak 3.5, bu çok düşük bir oran ancak dediğim gibi bu amortismanla alakalı. Yani amortisman çok yüksek olduğu için FAVÖK çok yüksek oluşuyor. Dolayısıyla 3.5 çok düşük oluşuyor. Ancak dediğim gibi yine de bir iskontodan söz edebiliyoruz. PDD'de 2.35 yüksek gibi gözükebilir ancak öz kaynak karlılığı %35'lerde olduğu için bu çok yüksek değil. Yani bir teoriye göre öz sermaye karlılığı %35, yani 0,35 ise bunun 10 katı 3,5 olması gerekir. Yani burada FK'nın 10 olmasını söyleyen bir teori aslında. PDD'de 3,5'a kadar çıkması gerekir diye bir öngörüdür bu. FD satış 1.64. Bu da olumlu diyebiliriz. Net borç FAVÖK oranı, şirketin çok net borcu olduğunu söyledik. Ancak net borç FAVÖK oranı bu kadar yüksek değil. 1,43. Burada FAVÖK'ün çok yüksek oluşmasından kaynaklanıyor. Ancak dediğim gibi tabii yüksek amortismanı da işin içine katmak gerekiyor burada. Baktığımız zaman Türk Telekom benim beğendiğim bir şirket. Faaliyetleri çok düzgün ve yönetimi de güçlü. Ancak buradaki borç sorunu şirketi baskılayan unsurlardan bir tanesi. Dolayısıyla şirketin borçlarını ödedikten sonra daha az finansal gider yazmaya başladıktan sonra daha iyi günlerinin olabileceğini söyleyebiliriz. Bu anlamda zaten tahtasının da baskılanmasının sebebi, yani şu anda zaten 25 milyar TL olduğunu söylüyoruz. Bence daha yüksekleri hak eden bir şirket. Ancak bir an önce bu borç sorununu çözmeli diye düşünüyorum. Bu anlamda Türk Telekom hakkında benim görüşlerim bu şekildeydi. Siz de görüşlerinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buna benzer videoların gelmesi için kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim.